Efendim son olarak tütün ile ilgili Adıyaman'ın milli meselesi. Şimdi bir tarafta seyrediyoruz. AK Parti temsilcilerimiz tütünle ilgili yaptıklarını beyan ediyorlar. Yine seyrediyoruz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu tütünle ilgili olan zulmü anlatıyor. Söylesem mi söylemesem mi, ama eğer yaşanan bir gerçek varsa ben bunun bir vebal olduğu anlayışıyla tütünün dünü bugününü anlatma gereği duyuyorum. Şimdi arkadaşlar, Adıyaman'ın buradaki arzusu tütün sorununun çözülmesidir. Hangi tütün sorunu? Dağda yüz metre, üç yüz metre, beş yüz metre sırtıyla çekip yaptığı küçücük tarlasında ektiği tütününü satmak istiyor vatandaş. Sarmalık tütünü satmak istiyor. Tütünün problemi bu. Bir kere adını doğru koymamız lazım. E iyi de yasak mı? E yasak, bir sürü düzenleme yapıldı. E kim yaptı bunları? Ben Kemal Derviş'in Amerika'dan Türkiye'ye atandığı tarihte Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve mevcut iktidarın il başkanlarının tamamının içinde olduğu otuz beş kişilik bir tütün platformu kuruldu. Bu tütün platformunun içerisinde olanlardan bir tanesi de bendim. Canlı şahidiyim. Benim bunu halka karşı açıklama mecburiyetim var. O tarihte Adıyaman otogarında on binlerce Adıyamanlı ayağa kalktı. Birdenbire tütünün ekilmesi yasak dendi. Tütünle ilgili tekel satılacak dendi. Bu yasayı çıkaran mevcut hükümet rahmetli Ecevit'in başkanlığında olan bir hükümetti. Allah selamet versin, uzun ömür versin. Sayın Mesut Yılmaz vardı hükümetin içerisinde ve biz bakanlardan randevu aldık gittik. Ben Adıyaman'ın üç tane milletvekilinin adını da buradan anmak istemiyorum. Canlı şahidiyim ve bunu söylemek durumundayım. Kalktık Ankara'ya gittik, bir bakanlarla randevular alınmış. Gittik bakanları ziyaret ettik. Bakanlar dedi ki kapıyı pacayı kapatın, kapattılar. Efendim Adıyaman öldü. Tütün ekicisi bitti. Neden bu tütüne bu yasağı koyuyorsunuz? Tütününü ekip satan adam tekele satmıyor ki. Siz tekele bir şey yapıyorsunuz. Ekilen tütünü de yasaklıyorsunuz. Meseleyi izah ettik. İşin özeti neydi biliyor musunuz? Devlet adına utanç duydum. Hala utanıyorum. Bakanlar valiyi aradı yanımızda. Sayın Valim, biz bu kanunu çıkardık ama siz bunları yakalamayın. Sayın Emniyet Müdürüm, biz bu kanunu çıkardık ama siz tütünü ekeni satanı yakalamayın. Alay komutanını aradılar yanımızda. Belki de bu bir sırdır, devlet sırrıysa da artık söylüyorum. Sayın Alay Komutanı, yollarda uygulamalarda tütün götürenleri yakalamayın. Efendim siz kanun çıkardınız. Evet, biz mecbur çıkardık. Nasıl bir mecburiyet? E Kemal Derviş'e sormak lazım. Yasayı çıkarana sormak lazım. Tütünün tarihçesi bu. E geçtik geldik bugüne.
Yani bu doğruları bir ortaya koymamız lazım. Adıyaman'ın huzurunu hiç kimse bozmamalı. Bakın buradan herkese açık ve net uyarıyorum. Tahrikler var. Özellikle tütün meselesi kaşınıp birileri tahrik edilip sosyal medyadan teşkilatlandırılıp Adıyaman'ın sokaklarında milleti yürüyüşe tahrik var. Bu tahrik yapanlar, bu tarihi yapanlar büyük yanlış yapıyorlar. En başta karşılarına biz çıkarız, Adıyaman çıkar, Adıyaman huzurunu bozmayın. Meselemiz üzüm yemek mi, bağcıyı mı dövmek? Vallahi tütün ekenin meselesi üzüm yemek. E şimdi sen git bitir dışarıdan simsiyah tütün getir, Adıyaman'da kıydır, içine zehirli maddeleri koy, sapsarı yap, Adıyaman tütünü diye sat. Yok kardeşim, bu adam benim tütüncüm değil. Ben tüccarı ayırıyorum, tütünü ekeni ayırıyorum. Tütünü eken adam tütününü ekmeli, istediği gibi de satmalı. Sonuna kadar da onlarla beraberiz. Ama bu işin ticaretini yapan, bu işten rant yiyen, trilyonlarca para kazanan adamlarla bizim meselemiz yok. Adıyaman'ın hiç yok. Açık ve net söylüyorum. Duruş budur. Onun için kimse bunun üzerinden tahriklere kapılmasın ve siyasete de alet etmesin. Tütünün vergisi yüzde doksandı arkadaşlar. Türkiye'de verginin düşürüldüğü tek madde tütün. Ben bunu yapanlara teşekkür ediyorum. Yüzde kırka düşürdüler vergiyi. E vergi düştü. elli kilo, yüz kilo, iki yüz kilo. Hayır. İstersen bir ton. Diyor ki git kooperatifini kur, yüzde kırk vergini ver, Türkiye'nin her yerine istediğin gibi sat. Tütün serbest. Bu olay bu. Şimdi bunun peşinde miyiz? Yani tütünü ekip o garibanların tütünü satması mı meselemiz? Yoksa birilerinin rant yemesi mi? Hayır. Bunların birbirinden ayrılması lazım. O vesileyle e, Ziraat Odası'na da çağrımızdır. Hükümet gerekli düzenlemeleri yapmıştır. Eksikler varsa buyurun gelin beraber Ankara'ya gideriz. Bize ne düşüyorsa yaparız. Derhal bu kooperatiflerin birilerine peşkeş çekilmeden üreticiden oluşan bir kooperatifin kurulması ve bu izinlerin alınması ve bu işlemlerin yapılması. Bu duygu ve düşüncelerle bu ayki basın toplantımızın sonuna gelirken son bir şey daha kaldı. Onu da ben kamuoyuyla paylaşayım. Arkadaşlar, Adıyaman'ın nefes alacağı bir tek yerimiz vardı: Marina.